Evet, tevbe ettiğimizde mutlaka gönlümüzün mutmain olması gerekir. Gönül mutmain olmamış bir tevbe, tevbe değildir. Evet, Allah seni affediyor, sen kendini affetmiyorsun demektir. Gönlün mutmain olmaması bu demektir. Böyle bir durum söz konusu olduğunda mutlaka Resulullah Efendimiz kızardı. Mesela sahabeden biri geliyor, ya Resulallah ben diyor öyle bir günah işledim ki af olması mümkün değil. Resulullah Efendimiz soruyor, ne yapmışsın, nasıl bir günah işlemişsin? Söylenecek gibi değil diyor. Öyle bir günah ki af olması mümkün değil. Diyor Resulullah Efendimiz bir daha sordu. Ne, nasıl bir günah yani? Söylenecek gibi değil dedi. Diyor Resulullah Efendimiz kızdı. Buyurdu ki, senin bu işlediğin günah Allah'ın rahmetinden daha mı büyük? Diyor sahabe, haşa dedi. Evet, sen tövbe ettin, Allah da kabul etti. Git, Allah seni affetti dedi. Evet, tövbe edince Allah affediyor, biz kendimizi affetmiyoruz. Niye? Bizim günahımız bize zarar vermiş, Allah'a değil. Hiç farkında olmadan günahımızla Allah'a karşı kibirlenmiş oluyoruz. Ben şöyle yaptım. Yani senin büyüklüğün nedir? Senin cürmün ne olsun? Ha, yanlış yapmışsın. Allah ne buyurdu? Dinledik hep beraber. Allah bütün günahları affeder dedi. Ey nefsini israf eden kullarım dedi. Ey kendini harcayan kulum dedi. Hayatını evet, böyle bozuk para gibi harcayan kulum dedi. Allah'ın rahmetinden umudunu kesmedi diyor öyle. Allah beni affetmez deme dedi. Allah bütün günahları affeder dedi. Yapman gereken şey neymiş? Allah'a dönmek. Rabbine dön dedi. Rabbine teslim ol dedi sonra. Evet, en güzeli dinle dedi. Onu tasdik et dedi. Ona tabi ol, ona uy dedi. Yapman gereken bu. Yoksa sonra geç olur dedi bak. Allah çok mu şeyi istiyor? Böyle yapınca Allah'a döndük, Allah'a teslim olduk. Rabbimizin sözünü dinledik, onu tasdik edip onu yaşamaya çalıştık. Allah beni affetmedi demek, Allah'ın kitabını yalanlamak olur. Onu inkar etmek olur.
Evet. Bir kul günahtan tövbe edince onu kendi gönlünden silmelidir. Yapmamış gibi silmelidir. Rabbim ben tövbe ettim. Rabbimin vaadidir. Tövbe edince, af dileyince evet, affeder. Affetti. O beni affettiyse ben de bunu sildim deyip silmen gerekir. Artık ona ait bir hatırayı bile gönlüne getirmemen gerekir. Hiç yapmamışsın gibi unutman lazım. Tevbe budur. Bu gerçek tövbeydi. Böyle tövbe eden gerçekten tövbe etmiştir. Ama şeytanın işi bu. Vazifesi budur. İkide bir o günahı böyle getirir, gözünün önüne koyar. O kaçtıkça o döndürür, döndürür, getirir önüne koyar. Ne demek lazım? Çek bunu önümden. Bunun işi bitmiş. Bu bitti. Şeytana söylemek lazım, kendine başka bir iş bul. Ben artık bu numarayı yutmuyorum. Evet, döndürür önüne koyar, ne der? Bak sen şöyle yapmışsın, bak sen böyle yapmışsın. Allah seni affetmez. Sana kıyamet günü nasıl bir muamelede bulunur? Nasıl bunun hesabını vereceksin? Hesabı ben veririm diyor Allah. Senin hesabını ben veririm dedi. Ben görürüm. Sen işi bana bırak dedi. Sana düşen bana dönmek ve bana teslim olmak dedi. Günahın ne olursa olsun, bütün günahları dedi. Evet, tek şart ona dönmen, ona teslim olman, onu dinlemen, onun sözünü, ayetlerini dinleyip tasdik etmen. Gönlünle tasdik edip, amelinle, hayatınla, ahlakınla onu tasdik etmeye çalışmandır. Hepsi bu. Yoksa sonra geç olur diye Allah uyarıyor yalnız. Onu tekrar tekrar söyledi. Kıyametten sahne anlattı. Evet, orada pişman olursun. Acaba bir daha geriye dönüş var mıdır? Bu sefer mühsin olsam, bu sefer güzel olsam, Allah'ın güzel dediklerinden olsam dedi. Bu sefer güzel yapsam. Geçti dedi Allah. Evet. Başka bir şey sormak isteyen var mı?